Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Merhaba Ayşe.
Hadi canım. Merhaba.
Aa, merhaba Loller. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ayşe'cim, biz kendimize araba almaya geldik. O ayrı alacak, ben ayrı alacağım.
Tamam, bende bir sürü araba var. İstediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ama sizin arabanız yok muydu? Büyük lol karavanınız vardı diye hatırlıyorum.
O çok büyük. Tek başına çıkıp onunla her yere gidemiyorsun. O yüzden ben kendim ve <laughs> bu arkadaşım için küçük bir araba bakıyorum. Hemen seçeyim. Gel canım. Ben de bakayım o zaman. Hmm. Bu güzel bir şeye benziyor. Bir, iki, üç. Üç kişilik. <laughs> Yok, onu istemem. Hmm. Bu bir limuzin. Havuzu var. Hmm. Burada iki kişi oturabilir. Burada da. Hmm. Ah, iki kişilik yerde burası var. Hmm, ama bence bu da yeterince uzun.
Gördüğüm kadarıyla kararsızsınız. Benim size birkaç önerim olacak. Eğer üstü açık severseniz, bakın böyle bir model var. Ve böyle.
Hmm. Fena değil sanki. Bunun rengini beğenmedim. Hmm, ben çok kararsızım.
Hmm.
Wow. Neredesin bakayım sen? Ne yapıyorsun burada?
Aa, bu arabayı mı beğendin? Güzelmiş gerçekten.
Hop.
Senin ve benim için.
Ne dersin? Bunu alalım mı? Hı hı.
Ah, demek bu arabayı beğendiniz. Gayet güzel ve kullanışlı. Tam ikinize uygun.
Peki bana uygun bir şey var mı? Şöyle tek kişilik, tek başıma atlayıp gidebileceğim bir şeyler.
Hmm.
Tabii ki var. İşte bu da tam sana göre.
Ah, pembe rengini çok severim. Şöyle bir bakayım sağına soluna bu arabanın. Hmm, tekerlekleri güzel. Ah, üstü de açık. Ah, <laughs> hem de tek kişilik. Tam benim istediğim gibi.
Sana çok yakıştı. Eğer bu iki arabayı beğendiyseniz alabilirsiniz kızlar.
Evet, ne kadar fiyatı acaba?
Hmm, ikinizin arabası toplamda bin artı iki bin.
Al bakalım, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim kızlar. Güle güle kullanın.
Hoşça kal.
Güle güle kızlar. <laughs> Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki oyuncak mağazasında görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Yeni gelen bu ürünleri hemen raflara yerleştireyim. Sen buraya gel bakalım. Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben kardeşim için bir oyuncak maket istiyorum. Böyle vücudumuzda organları tanıtan bir oyuncak. Elinizde var mı acaba? Olmaz olur mu? Ayşe'nin oyuncak mağazasında her şey var. Hatta yeni gelmişti. Neredeydi? Heh, işte burada. Kardeşimi ben çalıştıracağım. Acaba siz bana biraz bilgi verebilir misiniz? Tabii ki. Hemen gösteriyorum. Açalım. Bu vücudumuz. Bir defter. İçine notlar yazabilir. Ve bir molekül modeli. Hmm, demek bir molekül modeli. Bunu anlatacağım. Şimdi organlarımıza bakabilir miyim? Elbette. Bu iskelet yapısı, göğüs kafesi.
İçerideki organları korumaya yarar. Bu iki parça akciğerler. Akciğerlerin altındaki şu kırmızı şey kalp olmalı. Akciğerlerin hemen altındaki bu organ karaciğer, mide ve bağırsak. Anladım. Bu bağırsak. Bu mide. Şu organ karaciğer. Bu kalp. Akciğerler ve göğüs kafesi. Bu çok öğretici. İşe yarayacaktır. Borcum ne kadar? Bakalım. <laughs> elli lira. Buyurun. yirmi, otuz, kırk ve elli. Çok teşekkürler. İyi dersler. Hoşçakalın arkadaşlar.